Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar kasaları açacağız arkadaşlar. Yani desteleri. Bugün kademe bitiyor arkadaşlar. 10 saat sonra. Ben hepsini bitirdim arkadaşlar. Diğer hesabımda da hepsini bitirdim. Topladım. Sizlerle beraber açmak istedim. Bunların hiçbirini açmadım. Çünkü sizlerle beraber açmak istedim arkadaşlar. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Önce şunu açalım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler verir. Evet arkadaşlar, burada pek bir şey vermedi. Şimdi buraya geçelim. Umarım buradan bir efsanevi çıkarabiliriz. Evet. Çok iyi. 250 taş yaptığımda sizlerle beraber ifade alacağım arkadaşlar. Bu PK, bu da iyi. Son iki tane. 230. Evet arkadaşlar. Son kasaya geldik. Yani son desteğe. Bunu sabırsızlıkla açacağım arkadaşlar. Açtım. Bir kara prens verse de çok iyi olacaktı ya. Benim kara prensim yok. Böyle de iyi arkadaşlar. Şimdi buradaki hediyelerimizi alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Balon kullanışlı. Evet. Şu an efsanevi kasa açacağız arkadaşlar. Sabırsızlıkla açacağız. Hadi açalım. Umarım güzel bir şey verir. Elektro, büyücü, balıkçı. Bu da iyi. Evet arkadaşlar. Hangisini seçelim? Bunu mu? Bunu mu? Neyse bunu seçelim ya. Muhafızlar bize kalsın. Evet arkadaşlar, şunları da açalım. Şunu da seçelim. Bitiyor sonra domuz binicileri. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu tür daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.